Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere şu etiketlerin nasıl söküldüğünü göstereceğim. Videoya geçelim. Bakın arkadaşlar, LC Waikiki'de almıştım. Yani canlı yayın izleyenler gördü bunları aldığımı. Şunlar nasıl sökülür? Bakın, hızlıca söktüğümüzde olmuyor. İz falan bırakıyor. Ben normal bir çakmak alıyorum. Normal. Bakın, o turbo olanlardan sakın yapmayın. Sadece bu olacak. Bakın. Böyle olacak. Bunlardan yapın. Bakın. Şunu böyle ısıtıyoruz. Isıttık mı? Bakın, dikkatli olun. Ara, ara sıra sıcak da olabilir. Bakın. Direkt gidiyor. LC Waikiki'de falan oradan kasiyerlere falan söyleyin. Yani koleksiyon yapıyorum diye yani. Sökmeyin, alarm ötücüyü kapatır mısınız diye. Onlar da hemen kapatıyor yani. Ben bugün mesela böyle yaptım yani. Bakın. 2 dakikada söküldü hemen. Kolay sökülen böyle bir şey. Şu şimdi diyeceksiniz ki nasıl? Böyle kopartmıyoruz. Bakın. Bunu da böyle ısıtın. Bakın. Bu zaten bugün yapıldığı için hemen kolayca sökülür de size yine göstereyim yani. Bakın. Bakın, hiç iz bırakmıyor. Göstereyim size, bir daha bakayım. Bir daha yapayım. Fazladan ama ısıtmayın. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tertemiz. Çatlak vardı. Bu case'ten sadece iki tane, bir tane araba vardı. Bunu çok istiyordum. Toys Toys'ta görmüştüm. 120 liraydı. Almadım. Pahalı diye. Sonra alırım dedim. LC Waikiki'de buldum. Şimdi Datsun'lara geçelim. Aynı şekilde yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Hemen hızlıca yapıyorum. Bakın. Ha. Bakın, buradan da çıkmıyorsa. Bakın. İyi dinleyin arkadaşlar. Hızlıca yapın. Hızlıca yapın ki. Çünkü bakın. Buraya yaktığımızda burası eriyor yani. Dikkatli olun. Oha. Yuh. Çatlak var lan. Bayağı büyük çatlak var. Bir şey olmaz ya. Çakmak sıcacık, dikkat edin. Çakmak ara sıra sıcak da olabilir. Bakın, o zaten kendiliğinden düşüyor yani. Düşüyor derken eriyor. Ama dikkatli olun. Eliniz yanabilir. Ben de birkaç kere öyle oldu. Acıyor, bayağı bir acıyor. Dikkatli olun. Şu çakmak uçlarına dikkat edin.
Bakın mesela şöyle oldu ya. Bir şey olmaz. Bunu direkt yavaşça sökün. Ama bunu da dikkatli elleyin. Bu demir ya, bayağı ısınıyor. Çakmak sıcacık. Bekleyelim azıcık. Soğusun. Öyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, çakmağımız ısındı. Şimdi devam. Bu Datsun'dan da bende 3 tane oldu. Uzun zamandır aradığım bir modeller. Yani bazı yerlerde bulamadığım modelleri LC Waikiki'de kolaylıkla bulabiliyorum yani. Orada adamlar bir de ben onun şeyi bilmiyorum. Acaba ayırıyorlar mı modelleri? STH buldu mu acaba birileri? Yani %100 net biri bulmuştur ha. Veya kasiyerler ayırıyor. Çünkü ablalara falan soruyorum. Onlar da koleksiyon yapıyormuş. %100 net ayırır bunlar. Bakın arkadaşlar, tertemiz. Çakmamız acayip ısındı. Arkadaşlar bu taktiği deneyin. Her yerde çatlak var bunda. Bu taktiği deneyin arkadaşlar, oluyor. Yani bayağı bir oluyor yani. Deneyin şu taktiği. Bakın. Hiç yok bakın. Böyle bu taktiği deneyin. Yani güzel olur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.